Hadi gençler başladık ha. Kardeşim sen prosun o zaman hadi.
We will make them cry.
Geç. Tamam geç. Tamam mısınız siz? Siz tamam mısınız? Ya hiç sorma ya, sen de yine ben miyim ya? <laughs>
We shall rule the day.
Kardeşim bende pink gözükmüyor. Niye pink var? Anlamadım ki. <laughs> Öyle mi?
We must move.
Tamam. Tamam, sıkıntı yok. Tamam tamam, bir şey demedim. Oha ya. Oğlum bu ne? <laughs> Oğlum şu yerimde durmama olayını bir türlü alışamadım lan. One Piece.
Go, go, go.
Bunu akşam ye. Ne?
Flashbang.
Aynen donmaya başladı ya. Pink yokken.
Throwing a flashbang.
Aldım aga. İstiyor mu lan? İstiyor mu lan? Kardeşim ben ona bile nasıl aldığıma bile şaşkınım. Susun. Oğlum biz rekabetçi mi giriyoruz? Sizin ben aklınıza.
We will drive them from our lands.
Ha? Düğmeye basamadım. Hadi be, oradaymış lan. Avukla bekliyor.
I'm throwing a flashbang. Flashbang.
Pink değil o. <laughs> Ola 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 ola. Yapmadığım işi yapıyorum bebeğim.
Let's go, let's go. Throwing a flashbang. I'm throwing a flashbang.
Çık bebeğim.
Forward.
Flash keke flash.
Flashbang.
Lan yanlış yere bakıyordum lan. Ben de yapacağım o işi aga. Yaparız da. Ha ya bu map niye böyle oluyor? Ben onu anlamadım ki.
I'm throwing a flashbang.
Throwing a flashbang.
Oğlum sen mi atıyorsun ben mi atıyorum? Belli değil. Evet aldım da. <laughs> Oğlum bu sefer de bir elde diğer elde de Yunus geçsin. Değil mi Yunus'cuğum? Görelim dayı. Tamam. Tamam. Tamam geçerim ben. Dur.
Move it, move it.
Tamam. Geleceğim ama. Bak şimdi değil ha. <laughs>
Smoke.
Bize geldi. Ana giremedim lan. <laughs> Girerim dedim de. Girerim dedim giremedim. Girerim dedim. Helal. Helal helal. Bunu akşam YouTube'da yayınlayacağım, olur mu? Kafa salla anca, başka hiçbir şey yok.
Let's go, my brothers. Flashbang.
Keleşle mi oynasam acaba? Ha?
Be safe. Let's go, my friend.
Bekle lan bekle, ben daha gelemedim. Sen oradan git. <laughs>
I'm throwing a flashbang.
Ölme lan daha. Boşa gitmesin ya. Noktan mı? Tamam gel. Ya boş ver şu bombayı ya.
Take care of yourselves. Throwing a flashbang. Flashbang.
<laughs> Oğlum bıçaklayacaktım olmadı. Kanka ben kafa attım.
Aha dayı vallahi ben Kur'an okuyorum ha. Ben hacca gitmişim 3 kere. Biliyor musun lan onu Yunus?
They shall regret this day.
Azerbaycan'dan gelir seni yaparım.
Throwing fire.
Ben bilerek attım oğlum, canım sıkıldı. Kardeşim beni bir öldür, ben karşı tarafa geçeyim. Şunların bir ayağını alayım. Sizin bir ayağınızı alayım. Yok yok beni değil oğlum. Ha şimdi siz birbirinizle kapışın. Ama öldüğün gibi direkt ben B'ye geç. Şey bizim arkadaşa diyorum ya. Sana değil. Direkt ben geç Yunus'un yanına. Hadi bakalım keke. Şimdi görelim arzınızı dayı.
Move it, move it.
<laughs> Biri gitti. <laughs> Şakası. Evet, bakalım şimdi kim kimi öpüyor ki?
We must move.
Vallahi mi? Tamam. Ne fark edecek keke? Bizim için B de olur, A da olur, B de olur.
I am planting the bomb.
Abi kasıyor ya. <laughs> Kasıyor kasıyor kasıyor. Ana! <laughs> 91. 91 nedir ya? 91 nedir ya? Gala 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 gala. Ama güzeldi yani, bak taktik güzeldi. Abi kasmasaydı seni önceden indiriyordum. Onu görmedim işte sonradan.
Let's go. Let's go.
A mı olur, B mi olur, C mi olur, D mi olur bilmem. Abi 44 vurmuşum. Easy. Kardeşim ya. <laughs> Yunus.
So that we may be free.
Yunus. Seni aşağı indirmesini de bilirim, yukarı çıkartmasını da bilirim dayı. <laughs> Küfür etmeyelim lütfen. Burası bir yasaklı bölge. Ankara'yı salıverdim çayıra çayıra. Gülü gülü gülü. <laughs> Easy game. Easy game. Yunus sen böyle hatalara düşer miydin bu ya? Ha Yunus? Yunus.
<coughs> Yunus sen bugün nesin ya? Niye böylesin ya dayı?
Throwing a flashbang.
Ünlü flash'ım geldi. <laughs>
Throwing a flashbang.
Abi yemin ederim dondu ya. Allah çarpsın ki dondu.
We will defeat the mercenaries.
Hayatta yapamadıklarım için pişman değilim kayı dayı. Abi ikiniz oradasınız ya. Aklım hayra yapmadıklarımda. Geliriz.
Forward.
Ya arkadaşım ping var. Niye bende ping var? Niye bendeki donuyor? Çözemedim. Ama benimki daha kötü donuyor lan.
Let's go.
Planting.
<laughs> Easy game.
Let's go, let's go.
Of be.